Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynuyoruz. Mobile Legends'da bu sefer uzun zamandır almadığım Karina karakterini aldım. Bugün size öğretici, aynen öğretici videosu çekeceğim. İyi seyirler. Mobile Legends'ı ben de uzun süredir oynamıyordum. Bayağı bir güncelleme gelmiş. Onu da birlikte sizle öğrenerek göreceğiz. Birlikte oyun öğreneceğiz. Ben her zaman önce orman itemi alıp buradaki maviye giderim. Hop, video durmadı, tamam. Her zaman ben ilk önce aşağı inerim ve orman alırım. Hemen çıkar ormanımız, vuralım ona. Karina'nın birinci skill'i bir kılıç darbesi vuruyor ve karakteri hızlandırıyor. Ama birazdan size çok iyi şekilde göstereceğim. Şunlar can. Bakın arkadaşlar. Bire bastığımda karakter hızlanıyor. Ve bir üç yüz kırk ikilik büyü hasar vuruyor. Bu kritik vurduğu için böyle oldu. Normalde kritik de vurmayabiliyor. İkinci skill ise halka şeklinde spiral atıyor. Onu da şimdi göstereceğim. Şimdi ikinci skill'e basıyorum. Bu şekilde etrafı toplu şekilde hasar veriyor. Birinci sadece etrafına hasar veriyor. Ve vurduğunuz minyon ya da karakter olabilir. Önümden aldı. Önümden almasaydı çok iyiydi. Ve ilk kill'imizi aldık arkadaşlar. Birazcık çalma gibi oldu, kusura bakmasın takım arkadaşlarım. Ve ben kuleme hasar vereyim derken beni korumadılar. Arkadaşlar kötü de oynayabilirim. Hiç belli olmaz o benim için. Ah, çok kötü hasar aldım. Ben direkt burada base atayım. Base'ten sonra mid'e gideriz ya da yukarıda yardıma gidelim. Yukarısı sıkıntılı. Hemen çıkalım. Arkadaşlar bu bir de kanalımızın ilk videosu. Abone olup videoyu like atarsanız bizim için çok iyi olur. Bu kanalda iki kişiyiz. Diğer arkadaşımı da hem vlog tarzı videolar gelecek hem de dışarıda çekilmiş challenge olsun. O tarz videolar geliyor ve ikinci kill'imi alabilecekken karakteri kaçtı. Onu da aldım mı? Alamadık. Çok salaklık ettim ya. Sinir oldum. Oh, nasıl yaptım ben bunu?
Karşı tarafı kastırmamamız lazım bu oyunda. Çünkü oyunun kulelerin canı çok az. Bir beş altı level olunca kule bir kere boş kalsın. Çok rahat şekilde alabiliyorlar kuleyi. Ve bir oyun ortalama kırk dakikada kırk dakika bile değil, yirmi dakikada bitiyor burada. Cloud kaçma. Cloud çok doğru bu dostum. Ortadaki karakter yeni gelen karakterlerden, ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Ben oyunu ilk çıktığı zamanlar çok oynamıştım. Sonra oynamayı bıraktım dahası. Sarmıyordu eskisi kadar. Suikastçı oynadığım için fazla açığa çıkıp direkt dalmıyorum. Pusula bekleyerek arkadaşım biraz da onun canını azaltırsa. Ne yapıyorsun sen lan? Aa, psikopata bak. Ve onu da çıkarmaya başardık. Şunu da alalım. Yukarı yardım edeyim. Aa arkadaşlar, ben size söylemeyi unuttum. Karina ultisini ne zaman atarsa atsın, ultisiyle adam öldüğünde ultisi devamlı olarak yenileniyor. Onu birazdan adam alırsak, asist alırsak da gördüğünüz gibi süresi beş saniye daha kısalmaya başlıyor. Ve asist kill'i aldığımdan ultim yeniden geri geldi. Karakteri bilmeyenler için tekrardan bir hatırlatma olsun. Aşağı hemen Eudora'ya yardım edelim. Çünkü bu psikopat bir karakter, onu anladım. İçine Angela girdi ama bir sıkıntı olmaz, onu da alırız. Onu da aldık. Çok iyi gidiyoruz. Cloud geldi. Ama Cloud alamadık. En azından ormanlarını çalarak onları hiç olmadan bir zarar vermiş oluyoruz. Hemen şöyle ben alayım onu da. Cloud A D C diye fazla sanmıyorum. Suikastçıya daha çok lazım oluyor. Cloud dostum, sen de yaparsın onu bir hamle. Onu da çıkarırız oradan. Tamam, Minotaur geldi. Olayı sıkıntılı kısma getirmeyelim diyecekken sıkıntılı bir kısma döndü zaten. Cloud orada bırakmak istemezdim ama mecburen bırakmak zorunda kaldım. Çünkü orada biz de ölebilirdik. Ve boş boşuna karşıya kill verebiliriz. Şu yukarı çıksın ya da oraya, ben alta gidiyorum. Alta yardım edeyim. Üst taraftaki kuleyi salmayalım en azından. Sen çok iyisin ya.
Minotaur sayesinde onu da aldık. Orman gemleri toplayarak hem kill alıp hem de daha hızlı şekilde kasılıyoruz. Buraya gelir birazdan. Bir de internetim laglı. Evet, bayağı laglı. Kaplumbağa girelim. Takıma bir yardımımız olsun. Minotaur. Aa, Minotaur değilmiş. Tigreal'mış o. Ben onu Minotaur sanıyordum. Hiç aşağı inip onu kesmeye çalışmayacağım. Çünkü ben ona gideceğim anda o ultisini basıp çoktan başka bir arkadaşına nakil olacak. Video durdum. Yukarı çıkıp adamı durdurmam lazım. Dediğim gibi alabiliyorlar ve aldı. beş saniye oldu olmadı. Kuleyi aldı pezevenk. Senin içinden de geçeceğim birazdan. Cloud'un çok yardım oldu gerçekten. Olmasa belki alabiliyorlar beni. Çünkü canı az olan bir karakter bu sonuçta. Suikastçı. Geldim geldim. Sen yürek miydin kardeşim? Al lan şunu. Aa, psikopat. Ah be, gelmedi skill. Video devam ediyor. Skill gelseydi onu alacaktım orada. Çünkü bayağı bir kasıldım. Hemen gidip mavimi alayım. Mavi aldıktan sonra tekrardan yargı dağıtmaya devam edelim. Arkadaşlar PlayStation üç oyunları da çekebilirim. İsterseniz onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ama Elgato cihazım yok maalesef. Ekranı telefonda çekmek zorunda kalacağım. Sen beni demin öldürdün değil mi? Ben konuşmuyorum. Falan çekebilirim ama Epey kaybetmek buraya hiç yanaşmak istemedim ama vurayım yine de. Ben de ağladım şu an. En azından ultimi basmış oldum. Takıma yarar olmuştur. Ve oyunu bitirebiliriz. İşte arkadaşlar en sinir olduğum noktalardan biri bu. Oyun bitirebilecekken oyunu uzatıyorlar. Gerçekten oyun dönebiliyor. Rakip katıldığı anda oyun dönerse çok kötü oluyor. Çünkü ben böyle çok oyun kaybettim ve böyle bu türde çok oyun kazandım. Oyun dönmek üzere. Evet. Çabuk oraya gidip oyunu bitirmem lazım. Ben almadan bunlar bitirmeyecek anlaşılan. Gelsinler. Takımı kurtarmaya çalışalım. Arkadaşlar bu arada oyunda pek bir iddiam yoktu zaten. Rütbem de düşük. Ben sadece oyunu keyifli yapayım diye oynuyorum. Şu ormanı alayım. Sen bir git mavi al. Sen bir git mavi al da ben içinden geçeyim senin. Şunu da aldık. Ege doğru geldim yettim. Ah be kardeşim. Of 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 of. Of. İşte demek istediğim buydu. Oyun dönüyor böyle ya. Bitirin orada ya. Orada bitirmeniz lazımdı ya. Ya bakın üç kişi eksiz ve Lord'u alabilirler. Lord'u alırlarsa en azından çok güçlü bir destekleri olacak. Lord bir kuleden ittirip diğerleri de kuleden ittirip oyunu alabiliyorlar. İşte bu acemilikten kaynaklanan bir şey. Ve bakın beşte beş. Ve Lord'a gittiler sanırım. Bakın işte Lord'dalar, demek istediğim buydu. Oyunu bitirebilirdik orada. Ben size de gösterdim bunu. Bu tecrübesizlikten kaynaklanan bir şey olduğu için bir şey de diyemiyorum.
Cloud. Çok açıktaydın ko- koçum ya. Lan Lord'a bakın. Psikopatlar. Uf, Lord en azından boş. Evet, maviler var, çok iyi. Benim acilen maviye ihtiyacım var. Arkadaşlar mavi dediğim şey de arkadaşlar mavi de en azından şu skill'lerin geliş süresini ve bu da benim daha hızlı koşuya çıkma anlamıma geliyor. Bakın. Geldi. Var mı bizim orada adamımız? Varmış. Ya çık be aslanım ya. Orada çıkman lazım koçum. Sen yalnız mısın? Allah! Ah be. Bakın işte oyunu veriyoruz böyle. Çıldırıyorum ya. Video devam ediyor mu? Evet, video devam ediyor. Oyunu on dakikada bitirebilecekken bu kadar uzatmanın anlamı ne? Bir tek ya ağlamayın ya. Milyonlar bitirirse milyonlar bitirir. Bizim takımda o göt yok çünkü. Bakın. Oyunu bitirmemize gerek varken şu an takım karşı rakiple eşit sürede kasılmışız. Ve bu bizim için bu dezavantaj. Önde olduğumuz oyunu veriyoruz şu an. Oyun ne kadar hızlı biterse o zaman iyidir. Hiç dalga geçmeye falan filan da gerek yok. Bunu almaya ihtiyacım vardı. Bir salın bana bunu. Ya sal diyorum sana ya. E çok güzel. Desteklerini aldık. Oyunu bitirmeye çok yakınız. Onu da alabilirdik ama en azından kaçtı. Burada durarak hiçbir şeye varamayacağız. Geri çekilmemiz lazım. İşte bu yüzden. Geri çekil, canım yok. Ultim de yok. Geri çekil.
İşte bu oyunu kazandık. Of, ne kadar zorlandık ya. Arkadaşlar videoyu daha da uzatmamak için kanalıma geldiğiniz için hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Bu ilk videomuzdu. Deneyimimiz yok. Deneyim kazana kazana sizinle beraber ilerleyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.